Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, kızlarımın biliyorsunuz ki geçen günlerde doğum günü oldu. Bu doğum gününde gelen hediyelerin açılımını yapıyoruz şu anda. Biraz gecikme oldu çünkü bazı parçalar kargo ile geldi. Annemin gönderdikleri, kaynanamgilin gönderdikleri falan derken belli bir süre geçti. Bugün hepsinin çekimini yapacağız. Annem bize köyden eşyalar göndermiş. Bugün karşınızda eşim var. Evet, kendisi daha önce hiç kamerada gözükmemişti. Ben bugün arkadan size yayın yapıyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olduğunuz için, beğendiğiniz için, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, dört yüz elli abone olduk. Daha da ilerleyeceğiz inşallah. Sizlerin desteklerinizle inşallah bir yerlere geleceğiz. Evet İlknur. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. İlk olarak turşular bana özel gelmiş değil mi bunlar?
Evet.
Tamam. Ellerine sağlık annemin. İnşallah acı değillerdir. Tadına baktım, güzeldi. Kaldıralım bunları. Bunlar turşularımızdı. Daha sonra dolma köfte. Kimisi dolma köfte diyor, kimisi dolma küfte diyor. Ben ve Ali sevdiği için annem bunu da bize yapmış göndermiş. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. Bu köy ekmeği. Şöyle tandır ekmeği diyenler var. Köy ekmeği diyenler var. Sağ olsun. Onu da düşünmüş göndermiş. Teşekkür ettik. Yiyeceklerin birçok kısmını da açtık. Bozulmasın diye dolaba koyduk. Evet, bunlar Sakarya'dan anneannesi ve teyzelerinden. Güzel ikişer tane mont, puf montlar kızlarıma. Çok teşekkür ediyoruz. Keseleri dolu olsun. Bunlar Sarper ve Sarper abileri, Ece ablalarından güzel iki adet elbise. Bu aynı şey gibi oldu. Gelinin kaynanasından iki adet bilezik gibi ama neyse, takı töreni gibi. Bunu babaanneleri, annem el işçiliği olaraktan kendisi örmüş yapmış. İçerisinde neler var bakalım. Vay, tek kızlara değil İlknur, sana da varmış. Patik yapmış. Biz halen bunları çok seviyoruz. Hani mutlu da oluyoruz çünkü el işçiliği ve uzun yıllar bir anlam taşıyaraktan saklayacağız. Kızlara iki adet patik. Evet, bir adet daha patik. Bir adet daha. O zaman ikişer çek. O ip ne? O da artana mı?
Bilmiyorum. <laughs> Biliyorum.
<laughs> Tamam, o da güzel. Kutu çok güzel ama. Herhangi bir eşyada saklayabiliriz değil mi?
Kızların patikleri ve çorapları için gönderdi babaanneleri.
Evet. Ellerine sağlık. Güzel olmuş. Onu da köşeye alalım. Başka neyimiz var?
Bir poşetimiz daha var. Vay, sadece kızlara değil oğlanlara da düşünmüşler. Evet, bu babaanneden mi tekrar?
Bu evet kızlara.
Sarpergil'inki hemen hemen aynı renk değil mi?
Hmm. Ama bunlar şey takım.
Evet. Güzel. Bunlar takım, evet. Bu da Ali ve Berat'ın. Bu Berat'ın.
Bu da elinin.
Bu da Ali'nin. Sağlıklı kullansınlar inşallah. Güle güle. Evet. Başka? Başka diyorum bak, doymuyorum. Parol.
Ağrı kesici bile gelmiş.
Ağrı kesici bilene. İşte bak, anne yüreği böyle bir şey. Ağrı kesici şu parolu ben her türlü eczanede bulurum. Ama düşünüp koymuş yani.
Çok güzel kokuyorlar.
Evet, kızlara kilotlu çoraplar. İstersen paketi öyle koy. Aa, pantollar. Çok güzel. Çok güzel. Evet.
Çocukları iç çamaşırı.
Çocuklara iç çamaşırı Ali ve Berat'a. Evet, havlular. İki adet havlu. Değil mi? Tamam, açmayalım biz onu. O battaniye gibi bir havlu. O da güzel. Kızlarımıza. Hepsi için çok teşekkür ederiz. Başka? Ben doymuyorum çünkü poşetleri gördükçe başka başka diyesim geliyor. Annem ee, bu otobüsüne geldiği için hepsini poşet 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 içine koymuş. Şapka almış, çorap.
Kol çoraplar.
Yani şu kadar paketin içinde tamamında bana gelen bu. Canınız sağ olsun, neyse bir şey diyemiyorum.
Etek gelmiş kızlara.
Etek. Çok güzel.
Elbise gelmemiş.
Çok güzel.
İki tane çocuklara eşofman gelmiş.
Ali ve Berat'a eşofman takımları. Çok güzel.
Aynen.
Kesesine bereket. Bu arada Yusuf abinin eşi Selma ablam da koymuş paketlerimizin içine hediyeler. Bunu da anneme göndermiş.
Benim
Şey, anneme. Her şeyi anneme dediğim için İlknur kusura bakma, sana da annem dedim. Eşime göndermişler bunu da. Bolero tarzında güzel bir el işçiliği, el örgüsü.
el örgüsü.
Selma abla sana da çok teşekkür ederim bu arada.
Bu da pijama göndermiş.
Bu da pijama takımı. O da çok güzel.
Bunlar da benim çeyizlerimmiş.
Bunlar senin çeyizlerinmiş. Evet, annem ve Selma abla koymuş bunları da. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar biz bu eve yeni taşındık. Yani yeni dediğim beş altı ay oldu. Biz daha önce hiç kendi evimizde oturmamıştık. Ben kendi e, işimden dolayı devamlı Eşyalı kiralık evlerde falan kalıyorduk. Bundan dolayı şimdi kendi evimiz olduğu için annem her şeyi gönderiyor. Yani kiralık ama eşyalı falan hepsi bizim.
Evet.
Çarpılmayalım aman. Bismillahımızı çek. Başka? Şurada bir poşet daha var sanırım.
Daha var.
Arkadaşlar umarım sıkılmazsınız. Bu da el örgüsü. Güzel bir şal. Kırmızı kırmızı. Evet, yazmalar. Oyalı yazmalar çok güzel. Çok hoş desenli. Oyalı yazmalar maşallah. Babaannesi kızlarına göndermişti atletleri.
Kızlara.
Böyle bu tür eşyalar küçük olunca böyle sanki daha tatlı oluyor değil mi İlknur?
Yani. Bunlar cep.
Arkadaşlar İlknur da konuşmayı çok seviyor maşallah. <laughs> Çorapları evet çok güzel.
Bunlar da çorapları.
Evet, oradan da tekrardan bir şeyler çıkıyor.
Bu da banyo.
Banyo havlu takımları. Bunlar da çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Gönderen, düşünen herkesten.
Bunlar da yastık yüzleri.
Ben bunlar için de çok teşekkür ederiz. Ben hani hediye bir yerine, ben daha önceki videolarda söylemiştim. Ee, arkadaşlar her şey hediye değil. Bir beğeni, bir maşallah, bir Allah bağışlasın bilene bizim için yeterli. Çünkü hani her şey maddi değildir. Manevi de olmak gerekiyor bence. Düşüncem. İlknur, seni göremiyoruz. Dur biraz. <laughs> Söylemek istediğin bir şey var mı İlknur?
Kanalımıza herkes destek olsun. Bizi izledikleri için teşekkür ederim.
Herkes de bizi teşekkür ederiz. Ne demek? Evet arkadaşlar. Herkes izlediyse teşekkür ederiz. Herkes izlediyse nasıl bir kelime ise onu da bilmiyorum, kusura bakmayın. Herkese izlediği için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. İnşallah yakında beş yüz abone oluruz. Tam yol ileri gitmeye çalışıyoruz. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum.